Bölüm bir. İç huzur. Bazen sabahları daha yataktan kalkmadan günün kontrolünü ele geçirmeye çalışıyoruz. Elimiz hemen telefonumuza gidiyor. Geceden birikmiş mesajlar ve bildirimlerle daha yataktan kalkmadan zihnimizi dolduruyoruz. Tanıdık geldi değil mi? Şimdi derin bir nefes alıyoruz ve yorumlara "Bugün kontrol edemeyeceğim şeyleri bırakıyorum" yazıyoruz. Çünkü bu bizim özgürlüğe attığımız ilk adım olacak. Şimdi düşünelim. Gerçekten her şeyi kontrol edebilir miyiz? Cevap basit. Hayır, edemeyiz. Bunu kabul etmemiz gerekir. Kabullenmek, pes etmek değil. Aksine değiştiremeyeceğimiz şeylere daha fazla enerji harcamayı bırakmaktır. Eğer bunun farkına varabilirsek artık kendi yolumuza odaklanabiliriz. Stoacılar bu konu hakkında çok net konuşur. Bazı şeyler elimizdedir, bazıları değil. İşte huzurun başladığı yer tam da burasıdır. Örnek vermek gerekirse, mesela yağmur yağıyor. Buna sinirlenmek mi istersin, yoksa yağmurun tadını çıkarmak mı? İki seçenek de senin elinde. Dilediğini seçebilirsin. Stoacı bir bakış açısıyla düşünebilirsen, yağmurun tadını çıkarmayı seçeceksin. Uzun süredir üstünde çalıştığın proje ertelendi mi? İnsanlar seni yanlış mı anladı? Bunların hepsi olabilir. Hayat bazen seni zorlayabilir. Buna hazır olmalısın. Ama tüm bu olaylara nasıl karşılık vereceğini güçlü bir irade sahibi olduğunda öğreneceksin. Bu bir teslimiyet değildir. Bu, içsel gücünün farkına varmak için bir çağrıdır. İstersen şimdi küçük bir egzersiz yapabiliriz. Bugün seni üzen üç şeyi düşünmeni istiyorum ve bunları bizimle paylaş. Mesela cevapsız kalan bir mesajın mı oldu? Ertelenen bir iş görüşmen mi vardı? Ya da birisi sana kırıcı bir söz mü söyledi? Kendine sormanı istiyorum. Bunları değiştirebilir miydin? Cevabın evetse değiştirmek için adım at. Eğer cevabın hayırsa o zaman bırak gitsin. Çünkü hayatı çözmek için değil, bu hayatı yaşamak için geldiğini asla unutma. Bölüm iki. Bırakmak en büyük cesarettir. Hiç üst üste gelen olaylar karşısında içinden şu cümleyi geçirdiğin oldu mu? Bu da mı başıma gelecekti? Sabahın köründe telefonun çalıyor ve kötü bir haber alıyorsun. Öğleden sonra uzun süredir planladığın görüşmen iptal oluyor. Sevdiğin kişi bir anda sana mesafeli davranmaya başlıyor. Ve tüm bunlar yaşanırken sen hala sakin kalmaya çalışıyorsun. Doğru mu? Ama içinde bir yerlerde bir ses sana şunu fısıldıyor. Duymuyorsun. Artık bunlarla uğraşma. Artık zorlamak yok. Olayları akışına bırakma zamanı geldi. Eğer bunu hissettiysen yorumlara yazabilirsin.
Belki seninle aynı anda bırakmaya karar veren bir başkası daha vardır. Ya da ona da ilham olursun. Çünkü bazen güçlü olmak için sadece ufak da olsa bir adım atmak gerekir. Bırakmak, pes etmek değildir. Olacak olanla inatlaşmayı bırakmaktır. Zorluklarla mücadele edersen yorulursun. Bazen sadece ben elimden geleni yaptım deyip kenara çekilmek en iyisidir. Hani bir şeyi ne kadar çok istersen senden o kadar uzağa kaçar ya. Bir ilişkiyi, bir işi, bir hayali. Zorladıkça sevdiğin şeyleri kendinden uzaklaştırırsın. Oysa stoacı bir bakışla olaylara bakabilsen şunu anlarsın. Direnç varsa huzur yoktur. Bu kadar basit aslında. Çünkü huzur artık bırakıyorum diyebildiğin an başlar. Kendine şu soruyu sor. Ben şu an neyin üstüne gidiyorum? Gerçekten bunu yapmak zorunda mıyım? Eğer cevabın gerçekten hayır ise o zaman bırak gitsin. İşte o zaman gerçekten cesur olduğunu göstereceksin. Bölüm üç. Beklentiyi bırakmak kalbi hafifletir. Hiç bu sefer kesin arayacak diye düşündüğün kişi seni yanılttı mı? Ya da kesin beni düşünüyordur diye bekleyip sadece koca bir sessizlikle karşılaştın mı? İşte tam o anda içinden bir şeyler eksiliyor gibi olur. Sanki görünmez ama bir o kadar da ağır bir yük omuzlarına biner. Eğer bunu hayatında bir kere bile yaşadıysan bunu bizimle paylaş. Beklentiyi bırakıyorum diye haykır. Belki de senin başlangıcın bu cümle olacaktır. Beklentiler insanı yorar. Aramasını beklediğin kişi, ilgisini beklediğin arkadaş, teşekkür beklediğin insanlar ve bunların hiçbiri olmadığında sessizlik hep senin içine çarpar durur. Ama stoacılar diyor ki, kontrol edemediğin şeyden bir şey beklemek, kendi kendine acı vermektir. Çünkü sen kendi filmini başlatmışsın. Ama senin filminde karşı taraftan kimse rol almıyor. Oysa iç huzur, o filmde tek kişilik oynamaya başladığında gelir. Mesela biri seni aramayı bıraktığında, acaba benim bir hatam mı oldu diye düşünmek yerine sadece dur ve kendine şunu sor. Ben neden bu kadar bekledim? Beklenti yerine olayları kabullenmeye başladığında kalbinin hafiflediğini fark edeceksin. Bu bir vazgeçiş değildir. Bu özgürlüğün ta kendisidir. Sevgi varsa zaten vardır. Yoksa ne kadar zorlarsan zorla olmayacaktır. Kendine şunu sürekli söyle. Artık kimseyi beklemeden de iyi biri olabilirim. Ve bu bana yeter.
Bölüm dört. Tepkini seçebiliyorsan kazanırsın. Hiç birinin söylediği küçücük bir sözle tüm gününün mahvolduğu oldu mu? Bir bakış, bir yorum. Hatta bir emoji bile içimizi yangın yerine çevirebiliyor. Ve ne oluyor? Gün bittiğinde içimizde sadece pişmanlıklar kalıyor. Keşke öyle tepki vermeseydim diyoruz kendimize. Artık tepkimi ben seçeceğim diyebildiğimiz an, gerçek gücümüzün farkına vardığımız andır. Şöyle anlatayım. Bir gün birisi bana bağırmıştı. Eski ben olsaydım, aynı şekilde tepki verip ben de ona bağıracaktım. Ama durdum. Derin bir nefes aldım ve düşündüm. Ben bu olaya nasıl tepki verirsem, kendime yakışanı yapmış olurum. İşte o an fark ettim ki, cevapları dışarıda aramaktansa içimizdeki sese kulak vermeyi öğrenmeliyiz. Dışarıda ne olduğunun hiçbir önemi yok. Önemli olan benim içimde nelerin olup bittiği. Stoacı Epiktetos'un unutulmaz sözü aklıma geldi. Seni rahatsız eden olaylar değil, onlar hakkındaki düşüncelerindir. Yani olaylar değil seni asıl yoran, sana nasıl hissettirdikleri değil, senin onları nasıl yorumladığın. Tepkilerini seçebildiğinde kendi geminin kaptanı olursun. İstediğini seçebilirsin. Ve işte o zaman gerçekten iç huzuru bulmuşsun demektir. Eğer seni geren bir şey olursa kendine şunu sor. Bu olaya nasıl karşılık verirsem kendi duruşumu koruyabilirim. Cevabın ne olursa olsun sakın unutma. Tepkin senin imzandır. Ve sen nasıl biri olmak istediğini seçme gücüne sahipsin. Bölüm beş. Sahip olduğun şeyler sandığından daha değerli olabilir. Hiç kendine şunu sordun mu? Gerçekten elimde ne var? Nelere sahibim? Belki şu an çok fazla şey eksik gibi geliyor olabilir. Ama unuttuğun şeyler var aslında. Ya sahip oldukların sadece fark edilmek için sessizce bekliyorsa? Artık sahip olduğun şeyleri fark etme zamanın geldi. Sahip olduğun en değerli şeyleri bizimle paylaşabilirsin. Çünkü şükretmek bazen sadece hatırlamakla başlar. Eğer kahveni kendin yapabiliyorsan, yürüyebiliyorsan, sabah bir dostuna günaydın mesajı atabiliyorsan, emin ol, sen düşündüğünden daha zenginsin. Ama biz ne yapıyoruz? Sürekli olarak eksik olanlara odaklanıyoruz ve sahip olduklarımızı sessizce değersizleştiriyoruz. Stoacılar şöyle der: mutluluk, sahip olduklarını artırmakta değil, beklentilerini azaltmakta yatar.
Minnettarlık duygudan öte bir seçimdir. Tıpkı diş fırçalamak gibidir. Her gün tekrarlanması gereken bir alışkanlıktır. Artık her gün kendine şunları sormanın zamanı geldi. Bugün neye minnettarım? Bugün bana ne iyi geldi? Bugün kendimde neyi sevdim? Ve kendine verdiğin cevaplar o kadar sade ve içten olacak ki şaşıracaksın. Çünkü gerçek zenginlik banka hesabının büyüklüğünde değil, bazı şeylerin farkında olduğunda başlar. Bölüm altı. Sessizlik, kendini duyma fırsatıdır. Hiç biraz sessizlik olsa da kendimi duysam dediğin zamanlar oldu mu? Sabah kalktığında telefon çalıyor, bildirimler yağıyor. Sürekli birileri bir şey istiyor, değil mi? Ve sen daha yüzünü bile yıkamadan zihnin yorulmaya başlıyor. Artık içindeki sessizliği dinleme zamanın gelmiş demektir. Ama kimse demiyor ki, bir dur, az sakin ol, içindeki sesi dinle. Oysa en çok buna ihtiyacın var. Stoacılar ne diyordu? Hatırlayalım. Gürültüden kaç. Sessizlikte kendi içindeki sesi daha net duyarsın. İlk başta bu sana zor gelebilir. Çünkü dış dünyanın sesi kesildiğinde içindeki ses yükselmeye başlar. Ve duyduğun o ses seni bazen korkutur, bazen duygulandırır, bazen de iyileştirir. Hiç kendine şu soruyu sordun mu? Şu an kafamın içindeki ses gerçekten bana mı ait? Yoksa çevremden edindiğim ezberler mi konuşuyor? Cevap her ne olursa olsun. Sessizlik seni kendine daha çok yaklaştıracaktır. Eğer yapabilirsen, bugün sadece beş dakikalığına bile olsa sessiz kalmaya çalış. Telefonunu kapat. Müzik açma. Sadece yürü. Ve içindeki ses ne diyor bir bak. Bizimle paylaş. Çünkü gürültü dikkat çeker. Ama sessizlik karakteri ortaya çıkaran bir güçtür. Bölüm yedi. Eksikleri değil, temelleri büyüt. Hiç şöyle içinden bir of çektiğin oldu mu? Bir arabam olsa, bir evim olsa, bir aşkım olsa diye iç geçirdiğin ve sonra bütün gün eksiklik hissiyle dolaştığın, eğer sahip olduklarım bana yeter demeyi öğrenmek istiyorsan, ilk adım olarak yorumlarda bunu belirtmelisin. Her zaman dediğimiz gibi, küçük de olsa atılan ilk adım, bizi kararlılıkla o yolda yürümeye iter. Çünkü şükretmek, kendine değer vermenin en sade halidir.
Bazen farkında bile olmadan her sabah eksiklik duygusuyla uyanıyoruz. Zihnimiz hep başkalarının hayatında, başkalarının sahnesinde dans ediyor. Oysa sahip olduklarımızın farkına varsak, bunlar büyük ve güçlü bir temel atmaya yeter de artar bile. Stoacılar şöyle diyor: elinde olanla yetin, onu yücelt. Gerisi ya gelir ya da gerekmez. Ama biz ne yapıyoruz? Hep daha, daha, daha diye haykırıyoruz. Hiç dönüp bakmıyoruz. Ben kendimde olanlarla nasıl bir hayat kurabilirim? Bunu fark etmiyoruz. Hadi gel, birlikte küçük bir egzersiz yapalım. Birinci listeye sahip olmadıklarını yaz. İkinci listeye ise sahip olduklarını. Sonra birinci listeyi yırtıp at. Ve sadece ikinci listeye bak. İnan bana, o listede seni büyütecek her şey zaten yazıyor olacak. Ve unutma, en büyük zenginlik şu anda zaten sahip olduklarında gizli. Bölüm sekiz. Zihnini yönlendirmeyi öğren. Hadi gel, birbirimize karşı dürüst olalım. Hiç içinden istediğim gibi düşüneyim deyip sonra pişman olduğun oldu mu? Sabah daha gözünü açıyorsun ve bir bakmışsın. Zihnin önden koşuyor, sen arkasından yetişmeye çabalıyorsun. Küçük bir yorum, yanlış anlaşılmış bir mesaj ya da ertelenmiş bir plan. Ve hemen geliyor o tanıdık ses. Kesin benden hoşlanmadı. Ben zaten hep böyleyim. Yine ben mahvettim. İşte o ses, senin değil. Bu doğru şekilde eğitilmemiş bir zihnin ezberidir. Ve Stoacılar tam burada çok net bir şey söyler. Ya sen zihnini eğitirsin ya da o seni. Her sabah zihnini temizlemeyi öğrenmen gerekiyor. Bu tıpkı diş fırçalamak gibidir. Her gün yaparsan zamanla ne kadar kolaylaştığını göreceksin. Nefesini dinle. Kafandaki düşünceleri sadece izle, eyleme geçirme. Ve kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten gerçek mi? Yoksa eski bir korkunun yankısı mı? Doğru yönlendirilmeyen bir zihin seni sürükler ve nereye gittiğini anlamadan gün biter. Ama eğer fark edebilirsen, ipler tekrar senin ellerine geçer. Ve işte o zaman her şey değişmeye başlar. Ve sakın aklından çıkarma. Zihnimi ben mi yönetiyorum, yoksa düşüncelerim mi beni? Bu soruyu bir kenara not al. Her gün görebileceğin bir yere as.
Bölüm dokuz. Güç, hiçbir şey hissetmemek değil, hissetmene rağmen yıkılmamaktır. Hiç ben güçlü olmalıyım deyip aslında için için kırıldığın anlar oldu mu? Ağlamak istemişsindir. Ama kendine bile izin vermemişsindir. Çünkü bize öğretilen neydi? Güçlü insanlar duvar gibi olur. Hiçbir şey onları etkilemez. Bu koca bir yalandı. Samimi olalım. Ben de ağladım. Ben de kırıldım. Ve sabahları yeniden kalktım. İşte güç tam da burada başladı benim için. Stoacı bir bakış açısına sahip olduğumda her şey değişti. Güç dış koşullardan değil, iç tutumdan gelir. Bu sözü kendime sürekli hatırlattım. Yani rüzgar ne kadar sert eserse essin, senin içinde devam et diyen bir ses varsa, işte orası senin merkezindir. Güçlü olmak, acı çekmemek değildir. Acıya rağmen ilerleyebilmektir. Düşüp tekrar ayağa kalkabilmektir. Ve her seferinde biraz daha sadeleşerek, biraz daha derinleşerek yürümeyi öğrenmektir. Kendine küçük notlar yaz. Ve ilk notun şu cümleyle başlasın. Gerçek gücüm şurada. Aklına geldikçe tamamla. İçinden geldiği gibi doldur. Belli bir süre sonra fark edeceksin ki aradığın o güç dışarıdan gelmiyor. Zaten hep sende vardı. Sadece tozlanmıştı ve fark edilmeyi bekliyordu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.